Daha sel gelmeden bir 5 dakika önce elektrik gitti. Elektrik gider gitmez personellerimizin hepsi yukarı geldi. Elektrik yok diye imalat durdu tamamen. Ondan sonra biz yukarı çıktık. Cam mekanlar falan patladı. Tezgahlar falan içeri girdi. Ondan sonra yani bir şekil kurtulmamız lazım dedik. Dama fırladık. Dama çıktık. Tekrar aşağı indiğimizde duvarın patlama seslerini gördük. Şurası tavana kadar su içerisindeydi. Burası imalathane. Ondan sonra indik baktık bir şey yoktu imalathanede. İki tane hamur makinesi tek kalmış. Hamur tezgahımız şurada zaten. Unlarımız falan hepsi, mamullerimizin hepsi gitti. Bütün susam, şeker, un hepsi çöp oldu. Bu arka tarafta da bir duvar yıkıldı. Şimdi gelen vidanjörlerin hepsi Allah razı olsun diğer illerden de geldiler yardıma. Buranın suyunu çektiler. Bizim zemin tamamlandı. Diğer zeminle bizimkisinin arasında 1 metre yükseklik var. Evet. Şimdi orada da malzemelerimiz var. Gelen vidanjör diyor ki hortumum yetişmiyor. Hortum yetişmediği zaman ek hortum atsam basınçtan düşüyor. Basınçtan düştü. Bu suyu ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Gelen vidanjörlerin, personellerin hepsi hem Urfa'nın hem dışarıda bir Batman aracı vardı. O güzeldi. Geldi adam kendisi suyun içine. Geri kalan hepsi biz kendi imkanımızdan çizmelerimizi giyip vidanjörün hortumunun önünü temizliyorduk. Sağ olsun Vali Bey geldi o zaman iş yerine. Geldi bir, o da alt kata inme, üst katta bir geçmiş olsun dileklerini iletti.
Ondan sonra işte yani merak etmeyin dedi. Vidanjörler falan hep sizin tahsisinizde çalışacaklar. Gece saat 1 oldu, mazotun bitti diye vidanjör de gitti. Kalmadı burada. Dün İstanbul'dan gelen bir ekip vardı. Adam tek başına gelmiş. Suyu diyoruz, hortum çekmiyor. Buradaki suyu nasıl çekeceğiz? Bilmiyorum abi. Biz de böyle bir mağduriyet yaşıyoruz. Makinalarımız suyun içerisinde. Hani hepsi çöp değil. Burada gördüğünüzün hepsi çöp değil. İçerisinde bizim kullandığımız hamur mermeri olsun, kestartımız olsun. Onlar içerisinde ekmek sepetlerimizin olsun. 4 tanesi kayıp. Yani kayıp dediğimiz suyun içerisinde. Bunları bir şekil çıkartmamız lazım. Şu anda yani esnaf olarak çok ciddi bir zararımız var. Bizim burada takriben soğuk hava depomuz olsun, onlar parçalanması, imalathanenin komple yeniden yapılması 600 bini falan bulacak. Hani öyle bir kaba hesap yapınca 600 bin ve üzere bir şey masrafımız var. Yukarıda fırınımız var. Hamur pişirdiğimiz fırın makinesi. Onun dinamoları falan hepsi gitti. Hamur yoğurma makinesinin dinamoları hepsi gitmiş. Onları vermişler bakıma. Yeniden bir imalat kurulacak. Talebimiz esnafa gelip yani şurada hemen dere yatağı deyip Karakoyun'a bakıp gitmeleri değil. İsterdim ki dün mesela Tarım Orman Bakanı Vahit Kirişçi Beyefendi gelmişti. Hiçbir esnafı ziyaret değildi. Sadece dereyi baktı. Şurası dedi açılacak, yol yapılacak. Kanal böyle üstü kapatılmaz dedi. Öyle değil de gelip bir esnafı ziyaret etseydi. Ben burada 7/24 çalışan bir esnafım. Unlu mamuller işletmecisiyim. Yani geçen hafta çarşamba gününden bu yana imalathane durmuş. Tezgah tamamıyla durmuş. Ben tek değil, yanımızda çalışan personellerimiz de var. Onlar da hepsi mağdur. Onlar da bize bakıyor. Hani çocuklar da bir yerde çalışamıyorlar. O şekilde yetkililerden keşke bir esnafı gelip tek tek dinlemiş olsalardı. Bu suyun çekilmesini bir an önce talep ediyoruz. Bu su çekilse de malzemelerimizi bir gün yüzüne çıkarsak zaten kullanılamaz haldeler. Bu sefer temelden yana bir korkumuz vardı. Su içerisinde diye. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmaz. Tekrardan eskisi gibi imalathaneye başlarız.
Burada hırdava dükkanımız vardı burada. İşte sel geldi, su bastı, çamurla birlikte. Eşyalar çoğu pis oldu. Çöpe attığımız oldu, suyu götürenler oldu. Ondan sonra ambarlar hepsi alak bulak oldu. Hepsi yani yarısı gitti, yarısı kaldı, yarısı pas tuttu. Mahvoldu yani her şey. 100 milyarlık zararımız var. Benim şahsım şu anda 100 milyarlık zararım var yani bunda. Tabii bütün dışarıdalar ama hala boşaltıyorlar bunlar. 4-5 gündür boşaltıyorlar, daha bitmemiş. Bu ambarlar hepsi patlamış. Yani bayağı zararlarımız var. Tabii tespiti yaptılar, daha bilmiyorum daha ne olacağını, daha belli bir şey yok. İnşallah devlet bize bir el atar yani. Yani mağduruz burada. Ona göre yani görüyorsunuz zaten. Evet. Hepsi göz önünde. 4-5 gündür bu hala getirmişiz. 3-4 kişi de çalışıyoruz burada. Ufacık bir dükkandır.